Kanalından yeni bir videoyla herkese merhaba arkadaşlar.
Ben
Arkadaşlar şu anda
Arkadaşlar merhaba.
e, sahil kenarındayız, Prag'dayız. E, sahil değil de bir köprüdeyiz. Buranın meşhur köprüsünün üstünde ve Mirzanyar resim yaptırmak istedi. Şu anda Mirzanyar'ı, evet, Carlos Köprüsü'nün üstündeyiz, Karote.
Arkadaşlar işte ben şey
Mirzanyar da böyle bir resim yaptırmak istedi. Israrla yapacağım yapacağım dedi. Benzemiş mi Mirzanyar'a bilmiyorum.
benzememiş benzememiş.
Hiç benzememiş değil mi? Ruhev istemiyor. Hiç istemiyor. Çok ısrar ettik ama istemiyor. Şu anda Mirzanyar yaptırıyor. Başımızın etini dedi, yapacağım, yapacağım, yapacağım diye. Ama burası gerçekten müthiş güzelliğe sahip bir yer. Biz doyamadık yani bakmaya. O kadar güzel ki akşam yürüyüşümüzü burada yaptık. Ve akınca hınç dolu. Çok kalabalık. Daha azaldı bayağı. Herkes otellerine çekildi. Aşırı fazla turist var Prag'da.
Ne?
<clears throat> Bakalım Mirzanyar'ın e, fotoğraf çekiminin son halini, e, yani resim. İlk portresi, resim yapmayı çok seviyor ve biz de onu kırmadık. Gerçekten resimle ilgileniyor.
Anne, anne, bu filmdeki adam değil mi?
Evet, mister Ben.
Ne?
mister Bey.
Yok yok, bu filmlerde izliyorduk ya bebekken.
Evet. Evet, filmdeki adı.
Evet.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz son haline geldi. Yaklaşık on on beş dakikadır, değil mi? on beş dakika oldu mu? Çekil, çizimi yapılıyor.
Arkadaşlar tam ama bunun ama oradaki resim biraz
Mirzanyar'a benzemiş mi bilmiyorum. Ağzı kocaman olmuş.
o.
<laughs> O Pokemon'u da yapmış. Kazağını bile yaptı.
Pokemon Pokemon olayım.
Nasıl yapıyorlar böyle, gerçekten merak ediyorum ve çok güzel olmuş.
Arkadaşlar ben istemedim yapmak.
Evet, Ruhev Hanım da istemiyor. Eteğimi çekme. Ruhev Hanım da yapmak istemedi arkadaşlar. Israrla oturtacaktık. Yoksa ikisini birlikte yaptıracaktık bunun gibi. Ama yok, istemiyormuş. Canlı canlı şu anda görüyorsunuz. Nasıl yaptığını ressamların, demek hep böyle yapıyorlarmış.
Ama çok güzel.
Yani tam portre çizmiyorlar. Komiklik böyle komik resimler çizerek aslında hatıra yapacaklar. Biz de bunu çerçeve yapıp Mirzanyar'ın odasına takacağız.
Ya.
Komik de olmuş. Mirzanyar'ın gözleri, saçı falan aynı da ağzını kocaman yapmış. <laughs> Dişlerini.
Già adesso sta palpitando, tipo. È là in... Che devono rianimarlo, rianimarlo con i cazzo di...
Evet arkadaşlar, anında bu arada da size dışarı yürüyeyim. Tatilcileri göstereyim. Köprünün üstünde de biraz bakabilirsiniz. Gerçekten müthiş bir yer. İnsan <clears throat> bakmaya doyamıyor. Hava da serinlemeye başladı. Akşam şu an sekize doğru neredeyse.
Arkadaşlar, aslında şu an biz tatildeyiz.
Evet, şu an tatildeyiz. Şu anda çocukların Paskalya tatili olduğu için e, Prag'a tatile geldik. Şurası da şöyle bir yer. Köprünün altı işte aşağıda da sular vardı zaten. Oğlum hala model olmaya devam ediyor. O sandı beş dakikalık çizecek ama uzun sürdü. Neyse, başımızın etini yedi, en az susar diye ümit ediyoruz. Dave, sen de anlatmak ister misin neler yaptık? Dolaştık.
Dolaştık, ben bir şeyler istedim. Dondurma yedik, hamburger yedik, hediye aldık ve ve milkshake almaya gideceğiz şimdi.
Evet. Evet arkadaşlar, Ruhev sadece olayın yemek kısmında <laughs> hamburger.
Aslında Japonların
Hı. İyi. <laughs> Ruhev yemek yemiş, dondurma yemiş, hamburger yemiş, gezmiş, hediye almış. Bunlardan hoşlanıyor.
ve milkshake aldık.
Mişek almış.
Almadık.
Aa, Mişek'i de istiyor bu arada, evet. Evet arkadaşlar, sanki e, şeyin sonuna da geliyoruz. Pokemon da çizmiş zaten.
Pokemon'un yazısını çizmiş.
Güzel çiziyor, hem hakkını veriyor. Fiyatını da size buradan göstereyim.
Burada yüzlerce, yani on, neredeyse onlarca şey var. Böyle resimci oralarda resim yapıyor. Kare, karikatüre, heh, karikatür aslında. Hani karikatür çiziyorlar. Karikatüre. Bunların burada genelde Çekçe kullan konuşuyorlar ve İngilizce. Yani Almanca falan burada işe yaramıyor. Evet arkadaşlar, fotoğrafımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Galiba kulağını yapıyorlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizinle bu güzel özel anı paylaşmak istedik. Kendinize görüşmek üzere. Tschüss de.
Tschüss.
Tschüssi, tschüssi. Görüşürüz.